Yaklaşık yarım saat önce meydana gelen yetişkin konusuyla ilgili şüpheli araç bilgilerini tekrar ediyorum. 07 Ankara Ordu Jandarma 232. 07 Ankara Ordu Jandarma 232 beyaz renkli Fiat Egea marka araç. Onu gerçekleştiren şahıs Serkan Behlan. Serkan Behlan 22 olabilir. Ekiplerimiz bulunan tüm ekiplerimiz araç üzerinde duyarlı bulunsun.
Valla şimdi nerede olduğunu söylediler, öyle yani.
Not alamayan istasyonunuz varsa bilgi ver.
Ben öyle yaşadım. Kimin ne olduğu belli değil. Ben çiçeklerimi koyarken kimse yok. Bak bak. Oraya.
Milli Egemen
Abi vurdular, herkes ayrıldı. Biz ambulans istedik. Bizim insanlık görevimiz yapıyoruz.
Ne? Ya şüpheli almak falan değil ya.
Abi ben ne sınıfta bileceğim ki?
Ya zora sokma, yardımcı ol.
Abi tamam diyor mu ya abi?
Ya buradan Kepez polis merkezine nereye gidecek bu adam ya?
Osman vurdu diye.
Olay olalı da artık. Değil.
İstasyonlarımız bir saniye. 70-34.
Yok, hiç kimsenin işi yok.
Vefat yaramanız önce çağrı yapıyoruz.
Amirim adamın hayat tehlikesi oldu var diye hemen aldı götürdü ama.
Arıyor musunuz? Doğrudur merkez.
Efendim abi. Uçakla beraber kaçtı öyle mi?
Arkadaki polis.
He? Abi kameraya çekiyor. Ha orada kan var.
Uçarsın Osman.
Uzak
Ben ne bileyim oğlum telefonu çalıyor.
Getir. Kim?
Arasana. Ne arıyorsun?
Etmezse çocuğunu.
Yapacak biraz hareket ediyor.
Oraya gelme bak, orada kan var orada. Geri git.
Kimse kimse tabii şey yapıyor ya amcık abi.
Neymiş abi? Yeşillik mi?
52 merkez takip et.
Yeşillik mi?
Hı?
Bana
52 Mahallesi 104 Sokak.
Var mı?
52 merkez takip ettim. 79.
Ya bu yaralanmayla
Aldığınız adamın böyle konum attığını
Anlaşıldı, kabul kontrol edin.
Vallahi yeni geldim. Şu an için tam net bilmiyorum. Efendim.
Olay nasıl başladı
Abicim bak biz geldik daha ilk araba
Niye geçiyorsun? Ya bir geç, benim bildiği bir şey vardı. Benim bildiği bir şey vardı.
Harun, arabamızın arkasına kelepçe taktık biz, arabaya koyalım mı?
Abi niye kelepçe?
Koy lan. Nerede araba?
Aşağıda kan bizim araba.
Tam oraya götürürüz bu arabayı.
76 56 merkez durumu var.
Ayağını atsana. At ayağını. Ben tutuyorum seni at. Tamam ben atıyorum. Ben tutuyorum seni ama. Hayır ben seni tutuyorum ama.
Verginden para ödeniyor.
Onu bırak ya.
Bunun maaşı neye gideceksin ya, beni götüremez.
At onu gideceksin hadi. At. İfade verdin ifade. Tanıksın sen.
Devlet memuruyum ben.
Tamam tanık olarak ifade verdin.
Üstlerini aramadan arabayı almayın.
Ya kardeşim ben 657 yaşındayım, derecem birinci.
Hadi arkadaşlar çekip duruyorlar bunlar.
Biz geçiyoruz.
Ama
Olayla ilgili kim vardı komşu musun?
Bir gün abi bir gün.
He?
onun vergisinden başlıyor.
Ya şu arkadaşlar olur musun?
Al sen ne olacak? Ben kaç tane polis hayatını kurtardım.
Olay yerini koruyun.
Sen yolda görüyor.
Arabanın yanına geçiyoruz biz ekibe
Olay yeri geliyor mu buraya?
Vergisini ben de veriyorum diyor. Ya vergisini ben veriyorum.